Sade bir törenle nikah masasına oturan Taner Ölmez ve Ece Çeşmioğlu çifti, geçtiğimiz hafta ilk bebeklerini kucağına aldı. Çeşmioğlu'nun doktoru Furkan Kayabaşoğlu ise doğum anından fotoğrafları yayınladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Geçtiğimiz sene Haziran ayında nikah masasına oturan ve ilişkilerini gözlerden uzak yaşamayı tercih eden Ece Çeşmioğlu ile Taner Ölmez çiftinin ilk çocukları dünyaya geldi. Çiftin doğumhanede çekilen duygusal fotoğrafları da yayınlandı. Baba olmanın heyecanını yaşayan Taner Ölmez, hastane önünde yaptığı açıklamada, "Aşırı mutluyum, kucağıma ilk aldığımda çok heyecanlandım. üç kilo dört yüz gram ve uzun boylu olarak doğdu. Eşimin de kızımızın da sağlık durumu çok iyi. Tarifi edilemez bir mutluluk yaşadım, ailemizde çok erkek vardı, resmen dua ettim, kız çocuğunu çağırdım adeta, umarım sizin de kız çocuğunuz olur, dedi. Çeşmioğlu'nun doktoru Furkan Kayabaşoğlu ise sosyal medya hesabından doğum fotoğraflarını paylaştı. Doğum sürecini anlatan Kayabaşoğlu, paylaşımında şu ifadeleri kullandı: "Hamileliğin ilk başında telefonda tanışmıştık Ece ile. Geceye yakın bir saatte, benzin istasyonundaydım. Heyecanıyla, samimiyetiyle daha yüz yüze tanışmadan hissetmiştim ki harika bir dokuz ay bekliyordu bizi. Her şey gayet yolunda gitti, biz hep iyiyi, hep güzeli konuştuk ve sağlıkla kavuştuk Zeynep bebeğimize. Sevgili Taner memlekette doktor olarak benden daha fazla tanınıyor, orası kesin. Ama gerçek bir ameliyathanede ilk defa bulundu. Ve asıl mucizenin doktor değil, baba olmak olduğu gerçeği ile tanışmış oldu. Bu güzel meslek sayesinde iki güzel dost daha girdi hayatıma. Bir de çitlenbik bir melek." Dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.